Nasıl? O bize çağırmadı. Nasıl öyle dedi? Taş baba ben de şu pop pop hop.
Oo.
Arabanın üstünden geçti.
Gördün, arabanın üstünden geçti.
Ben işte sıra suyu geçtim değil mi? Hop. Çekil lan önümden. Yoksa sezerim ha. Değil mi baba? Önümden çekilmeyen var.
Ez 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 ez.
Bak.
Vur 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 vur.
Bak. Ona bana çalmasaydı değil mi baba?
Evet. Onlar bize çarptı, biz de onlara çarpacağız.
Ay soruyormuş değil mi baba? Yapmış ben sana. Bas bas bas. Ama hiçbir şey olmadan diyor baba. Değil mi?
Evet, araba çizik bile gelmiyor.
Ama bir abi ben mavi arabadan bana çarpmıştım bir kere değil mi?
O sen de ona çarp bir tane.
Yaptım. Evet mavi araba.
Yakala mavi arabayı.
Ben buraya bunlar hiçbir şey almadı böyle. Değil mi?
Vur bir tane.
Önce bu başlat.
Önce sen başlattın ha? Gel buraya. Kaçma. Kaçma. Vur bir tane. Vur bir tane. Kaçtı. Peşine ver, ver peşine.
Asa.
Ez onu. Ez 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 ez.
Ya geçtim. Baba bu benden kaçıyor mu?
Kaçıyor o.
Nereye bu nereye kaçıyor?
Önünü kes.
Hop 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 hop. Nereye kaçacağım işte?
Kaçtı gitti.
Nereye?
Bak gidiyor.
Dın dın dın. Bu araba çok hızlı, nasıl yeneceğim böyle? Dın dın dın. Oy.
Oo, tamamdır onun işi.
Dur bakayım.
Bakalım.
Oy.
Bir tane daha vur.
Vurdu. Nereye kaçıyor? Kaçma. Aa, ikisi bir yandan diyor.
Ver peşine, ver peşine, ver peşine.
Allah.
Aa, o bizi kıstırdı.
Merhaba, ben de yok. Ben. Wow, cüfattı. Taşmadan abi. Hatırladım sen istersin. Oy. Tamam, ne lan be? Asla olmam. Hop.
Kes önünü.
Geçtim. Ama çabuk yetişmeliyiz. Ama taştı gitti bile.
Ver peşine.
Taşlarını ne oldu?
Ver, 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 ver. Bas üstüne, bas, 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 bas.
Sen demek ki bunu yaptın. Ha. Bu tamam olmaz. Baba benden taştı hızlayacağım.
Yok orada ver peşine.
Baba.
Bitti. Sonra seninle buluşacağım.
Versene peşine.
Vereceğim dur.
Gitti, kayboldu.
Dın dın dın. Allah bırak arkadaşlar. Dın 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 dın. Allah. O bizi tıstırdı. Evet sen beni tıstırdın ha. Baba yetişemiyorsun. Ne yapacaktım başta? O doza basıyor, inanamadım. Adamım doza bastı.
Kaçtı gitti.
Ben ona yetiştim bile. Nereye gitti o? Önde mi?
Kaçtı gitti ya, bak orada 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 orada, yakala yakala.
Uy, araba dedim Ben de bana Ay dur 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 başla.
Yakala, ver peşine. Vur bir tane.
Dur, ayarla. Dur,
Gitti, nereye gitti?
Önümüzde.
Önümüzde.
Home gerçekten var.
Bas.
Dın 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 dın. Bu adam bu arabanın benzini yok.
Vur.
Allah Allah. O bizim arkamızı çizdi, gördün mü baba?
Hı hı.
Nerede?
Ama bizim araba sağlam, bizim araba bir şey yok.
Aa orada. Ben sonuzla başlayacağım.
Onun arabası da sağlam ama.
Baba dur.
Ver peşini.
Sonuzla başlayacağım. Sonuzla.
Ver peşini.
Gitsin daha fazla alsın gitsin. Sansın ben peşinden vermiyorum. Senden çok.
Git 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 git. Oo, direği de uçurdun.
Hadi bir çok komik. Oğlum nereye kaçıyorsun? Dikkatli olma.
Kaçma lan, gel buraya. Ver peşine.
Bak. Oo, ters dönürse iş çok parayla alır. Değil mi? İş tamam.
Yok, yine kaçıp gidiyor.
Ay Allah. Dağıldı. O ters döndürdü.
Git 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 git, sen de sür. Sür üstüne.
Oy. Araba ne yaptım gördün mü? Gel bana. Oy önüne düştüm önüne. Olsun abi şey yapalım mı?
Yap bunu yap. Git git git.
Mavi desin önünde. Bak beni çizdi, gördün mü?
Çizdi ya.
Aslanlar yamultmuş bir de. Bu da çizdi.
O da çizdi. Ver peşine.
Bunu vereceğim. Otuz hastasına. Nerede buraya? Çop çop. Hop hop. Ama la buraya. Ama
Ez ez.
La ama buraya. Ne?
Oo, üstünden geçti.
Uy nasıl bir şeydi? Kaç kere yamulttum?
Az kaldı bak, şeyi de dolduracağız.
Ben
Kilometreyi de az kaldı dolduracağım.
aa yaptım size.
Aa, bitti.
Ne? Dur.
Ödülü alacağız. Ödül ne? 10.000 altın.
Hop.
Evet bakayım.
Şimdi ikinci tura devam edeceğiz.
Evet neredesin araba?
35 kilometreden 50 kilometreye gideceğiz.
Aa, araba kayboldu bu. Baba nerede?
15 kilometre gideceğiz.
Baba araba nerede?
Arabalar gitti. Gitmiş.
Aa, ben araba benim yanımdan da şu an.
Gitmiş.
Nasıl da? Ölüyor.
O mavi araba mı?
Bak aynı.
Mavi değil o.
Ne?
Mavi değil ki.
Ay nerede mavi?
Mavi ileride. Ver peşine.
La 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 sen beni oh olan. Ben sana onun peşine taktı. Buna değil sonra.
Gir havaalanına gir.
Götürmeyeceğim. Opa gel gel buraya bari.
Gir gir.
Sen o bana çağırmayacaktı en son. Buna bak bak solumuzu ters döndürmemiz gerekiyor değil mi? Vados su yapmıştı bize değil mi? Su yapmıştı.
Ver peşine.
Ama bu bizim vurduğumuz değil mi ya?
O bizim vurduğumuz mavi.
Evet. Bana çarpmayacaktı. O bana çarparak dönüyordu arkadaşlar bana. Değil mi baba?
Evet, şimdi sen onun peşine ver.
Lalla buraya. Lalla. İki araba kaldı. İki tane mavi araba kaldı. Onlar da bir ters döndürsem gideceğim o alana. O nereden gitti? Bak.
Gitti bak orada önünde.
Nerede? Evet duruyor.
Vur bir tane. Pat.
Allah!
Uç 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 uç.
Evet. Uydu. Biraz daha rastlasın. Sonra açacağım bak. Oo. Sonra da açtı. Ben de o sonra. Den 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 den. Çetin lan olan. Baba yapacağım. Nerede? Ben onun yanından geçtim.
Yandan geçtim, vurmadı.
Bu ne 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 ne. Ben ne yaptım? Asla sen bana çarpmayacaksın. O yüzden dayağını yedin. Ben böyle. Hata değil mi baba? Çarparız bana. Baba arabayı iyice mutlu değil mi?
Arabada bir şey kalmadı ki. Arabaya baksana, hepsi çizildi, yamuldu.
Bak bak baba.